Arkadaşlar merhaba. Elif İkra'ya böyle tombul bir uykucu, tombul bebek aldı dayısı. Bakalım Elif İkra Hanım tepkisini çok merak ediyoruz ama önce Yiğit Talha inceliyor tabii ki de. Arkadaşlar bebeğimiz bu şekilde. Elif İkra sana bebek. Bir ver bizi. Ay çok güzel. Böyle burasına basınca da konuşuyormuş arkadaşlar.
Konuşuyormuş.
Ha. Abisi Elif İkra'nın bebeğini açacak bakalım.
Hakan dayısı.
Ay çok güzel bir bornozlu bebek Elif İkra. <laughs> Yiğit Talha Elif İkra sabırsızlandı. Aç abisi aç bakalım aç bakalım. Ay çok güzel bir bebek.
Bezi bile var.
Bezi de var. Göbeğine basınca da konuşuyor. Bak şöyle anneciğim. Dur bir oğlum. Anneciğim nereye gideceğiz diye. <laughs>
Bir tane konuşuyor mu?
Gıdıklıyor diyor Elif.
Yok, konuşmuyor mu?
Acıkmış Elif İkra bebeğin, al kızım. Ay Elif İkra çok güzel bir bebek.
Dede.
Dedeye gösterecek Elif İkra. Çok beğendi bebeği. Elif İkra ne diyor? Acıkmış bebek. Bir de sen bas Elif İkra. Bir de o bassın abisi. Şuraya basacağız Elif İkra.
Keşke aklıma geleydi şundan bir paket al bana derdim, para verirdim de.
Ay. <laughs> Elif Cici'nin gözlerine bak hadi annem. Gözlerine bak Cici'nin. Gözlerine bir bak bak. Ay bir de ağzına bak, hastalanmış mı? Hasta mı olmuş? Ay Cici hasta olmuş. Hasta mı olmuş annem? Gözlerine bak bir de Cici'nin. Evet bir de gözlerine bak Elif. Ay Cici hasta mı olmuş annem? Olmamış mı? Elif, Cici'ye bir sarıl hadi. Elif İkra, Cici'ye bir sarıl hadi kızım.
Yastık tutmuyor ki Elif oğlum.
Sarıl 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 ana. Sarıl hadi annem, Cici'ye bir sarıl.
Anneciğim beni de çek.
Ay Elif İkra, Cici çok güzel.
Elif İkram.
Nen yap Elif İkra, Cici'ye bir ne ne yap. Ne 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 ne. <laughs> Ne ne. Hadi annesi bir Cici'ye ne ne yap hadi. Ha konuşturacaksın mı? Kız Elif İkra şeyini niye çıkarttı?
Bozuk mu burası?
Yok. Ne diyor Elif İkra? Anneciğim nereye gideceğiz diyor. Ay. Acıkmış Elif İkra bebeğin annem. Nasıl gülüyor bebek? Öyle mi gülüyor? Hadi görüşürüz yapalım Elif İkra. Bay bay. Hoşça kalın.
Adam adam ben.
Yiğit Talha sen de de hoşça kalın. Görüşürüz.